Merhaba sevgili gençler. Haftanın zeka sorusu 6. hafta sorumuzda birlikteyiz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Haydi kalem kağıt başına. Her zamanki gibi öncelikle haftanın ilk 10 bileniyle başlayacağız arkadaşlar. Bu hafta sorumuza ilk doğru cevap veren arkadaşımız Sezer Kara ve 20 puan aldı arkadaşlar. İkincimiz soru işareti 2 nokta üst üste. Çok ilginç bir ismi var arkadaşımızın. Bu da 19 puan aldı. Üçüncü arkadaşımız Suha Yıldırım. Dördüncü arkadaşımız BBC Sherlock. Beşinci arkadaşımız Ali Fuat Toker. Ali Fuat benim çok sevdiğim eski öğrencilerimden biri arkadaşlar. Eski çalıştığım okulda çok değerli bir öğrencimdi. Buradan selam söylüyorum ona. Altıncımız Sarp Kaya. Yedinci Ömer Faruk Taş. Sekizinci Muhammed Emin Taş. Onları da tebrik ediyoruz. Dokuzuncumuz Beyza Nur Kılıç. 10. arkadaşımız da Enhar Karataş. Bu haftaki sorumuza en hızlı cevap veren arkadaşlarımızdı bunlar. Şimdi de ilk 5 haftaki sorulara verilen cevaplara göre puan sıralaması yapacağız arkadaşlar. Bu haftaki puan sıralamasında çok fazla değişiklik yok arkadaşlar. Birazdan sebebini söyleyeceğim size. Birincimiz Yasemin Şirin arkadaşlar, 59 puanı var. İkincimiz Abdullah Mehmet Sayar. Üçüncü Kübra Caltekin. Dördüncü Metehan Kılıç. Beşinci Fatih Büyükgürses. 6. Kanada and Türkiye, 7. Süleyman Akkaya, 8. Turbo Gamer TR, 9. Ramzan Şahin, 10. Enhar Karataş. Enhar Karataş 2 haftadır sorulara cevap veriyor arkadaşlar ve ilk 10'a girmeyi başardı. Bundan dolayı geçen hafta da söylediğim gibi sorulara 1-2 hafta cevap verirseniz sıralamaya giriyorsunuz. Enhar iyi bir giriş yaptı ve 10. sıraya kadar yükseldi arkadaşlar. 11.miz birebir oyuncu, 12. Ahmet Reis MC, 13. FG Efecan, 14. Mehmet HD AH, 15. Murat Haktan Ilgaz, 16 Ömer Faruk Demir, 17 Salih Erdaş, 18 X-Power TR, 19 Zeynep Deveci ve 20. arkadaşımız Zeynep İlçin. Geçen hafta da söylediğim gibi bundan sonra sıralamalarımızı ilk 50'ye göre yapacağız demiştim. Bu hafta 56'ya kadar yazdım çünkü 20 puanlık arkadaşlarımızın hakkı geçmesin diye 20 puan olan bütün arkadaşlarımızın isimlerini yazdım. Siz de sıralamaya girmek istiyorsanız 1-2 hafta soruları doğru cevaplarsanız kesinlikle sıralamaya girersiniz arkadaşlar. Her pazar saat 7'de ya da 7.30'da videomuz yayında oluyor arkadaşlar. Takipte kalın ve soruyu erken cevaplamaya çalışın. Bu arada bizi desteklemek isteyen arkadaşlar videomuzu beğenip arkadaşlarıyla paylaşırsa seviniriz. Şimdi de geçen haftanın yani 5. haftamızın sorusunun cevabına geldik. Sorumuz: sahil caddesi üzerinde yan yana 9 ev vardır. Her evde en az bir kişi yaşamaktadır. Yan yana iki evde en fazla 6 kişi yaşamaktadır. Şartlarımız bunlar. Sahil caddesinde en fazla kaç kişi yaşıyor? Arkadaşlar öncelikle verilen cevapları analiz ettim. A şıkkı diyen arkadaşımızın sayısı 0. A diyen arkadaşımız yok.
B diyen 12, C diyen 84 arkadaşımız var. D diyen de 44 arkadaşımız var. Ben az önce sıralamadan bahsederken sıralama çok değişmedi demiştim. Çünkü arkadaşlar genelde doğru cevap veren arkadaşlarımız bu hafta biraz yanıldılar. Birçok arkadaşımız sorunun cevabını C olarak düşünmüş. Oysa cevabımız C değil arkadaşlar. Şimdi sorunun cevabına birlikte bakalım. 9 tane ev çizeceğim. Bunun üzerinde anlatacağım arkadaşlar size soruyu. Her evde en az bir kişi yaşadığına göre ilk eve bir kişi koyarsam yandaki ev toplamı 6 kişi olacağı için 5 olacak. 1, 5, 1, 5, 1, 5 diye devam edersek burada ilk iki ev 6, 12, 18, 24. 24 artı 1, 25 oldu. 25 olabilir. Daha fazla olabilir mi? İlk eve 2 kişi koyun. 2, 4, 2, 4 diye gider. Tekrar toplarsak 2, 4 daha 6, 6, 6, 6, 24. 2 daha 26. Bakın 26'ya çıktı. İlk evi 3 yaparsak cevap veren arkadaşların birçoğu bu şekilde cevap vermiş. Hepsini 3 almış ve toplamları 27 çıkmış. 4 ile başladığımda 28, 5 ile başladığımda yani ilk eve 5 koyduğum zaman son evde 5 kişi olduğu için sayımız daha yüksek çıkıyor ve cevabımız 29 yani D şıkkı oluyor arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Benim bu size sorduğum zeka soruları aslında normal zeka soruları değil. Çünkü bunları ben özel seçiyorum. Bunlar matematik olimpiyatlarında daha önce çıkmış sorular arkadaşlar. Ve 6. haftamızın sorusuna geldik arkadaşlar. Soruyu dikkatli okuyun. Bu soruyu kalem kağıt kullanarak yaparsanız doğru bulma ihtimaliniz daha yüksek olacaktır. Bu da yine olimpiyat sınavlarında çıkmış bir soru. Haydi bakalım süper kızlar, süper erkekler. Doğru cevapları bekliyorum. Bir haftanın sorusu videosunun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu sosyal medya hesaplarımızda bir garip matematikçi haftanın sorusu hashtag ile paylaşıp arkadaşlarınızla yarışmaya katabilirsiniz. Ya da başarınızı onlarla paylaşabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.